Sanat bu abi. Sanat bu. Her bir dokunuşumla adeta bir şaheser yaptım. Muazzam bir şey yaptım.
Bunu nasıl yaptın?
Aşkım çok kolay, Canva'yla uygulamayı indirdim. Kütüphanede zaten seçenekler var. Seçtim bir tanesini, keyfime göre değiştirdim. Seçenekler Canva'dan, o son sanatsal dokunuş babadan, kızımız için.
Ya ben onu demiyorum. Nil dokuz yaşında.
Hayır aşkım, yanlışım var. Dokuz yıl yaşadı, on yaşına girdi. Böyle düşün.
Düşünemem çünkü dokuz yıldır yaşadığına göre dokuz yaşında oluyor değil mi? Bir düşün.
Dokuz yaşından bu çocuk.
Evet dokuz.
Aşkım daha büyük gösteriyor. Telefon. Kızım sana telefon aldı.
Şey, aa, dur bir dakika, bir dakika ne?
Anneye gösteriyordun. Doğum günü hediyesi olarak baba telefon aldı sana. Alkış. Alkışlayın çocuklar. Uyuyunca alırız.
Canva.